Meltem merhaba, hoş geldin.
Merhaba Songül, hoş bulduk.
Hiç alışık olmadığımız bir şey yapacağız. Çünkü hep sen sorarsın bana konferanslarda, toplantılarda. Ben cevap veririm. Bugün ben sana soracağım. Heyecanlıyım o yüzden de.
Ben, ben de sana cevap vermeye çalışacağım. Ee, evet, aynı şekilde ben de o heyecanı paylaşıyorum. Ee, bir yirmi yirmi beş dakika e, sen soracaksın, ben cevap vereceğim büyük bir ihtimalle.
Evet.
<laughs>
Nasıl gidiyor Meltem? Nasıl geçiyor günlerin? Covid on dokuzda mücadelede sen kişisel olarak ne yapıyorsun? Evde hayat
Valla evde hayat nasıl? Ee, elli gündür evdeyim. Ee, elli gün bayağı bir uzun süre aslında.
Yalnız değilsin.
Ee, yalnız değilim. Ee, kızım var, on üç yaşında bir kızım var.
Yok yok, yalnız değilsin derken ben de elli gün.
Onunla birlikteyim.
<laughs>
<laughs> Benim bildiğim kadarıyla senin de kedilerin var.
Kedilerim var, evet.
Ee, evet.
Üç tane kedim var benim de.
E, aslında hiçbirimiz yalnız değiliz. Ee, özellikle bu elektronik ortam hepimizi e, aslında eskiden olduğundan daha fazla birbirine bağladı.
Evet.
Ee, nasıl geçiyor benim e, zamanım? Aslında çalışarak geçiyor. Ee, şöyle çalışarak geçiyor. Ee, hem e, ev dışındaki işlerimi eve taşıdım. Ee, yani böyle hani sabahleyin saat sekiz buçuk dokuzdan itibaren akşam saat altıya kadar mütemadiyen toplantılar, raporlar, yazılar, e, konuşmalar, söyleşilerle geçiyor. Ee, ama bunun üstüne bir de aslında normal zamanda da yapmaya çalıştığım ama çoğunlukla da destek alarak yapmaya çalıştığım her şey de benim üstümde. Ee, ne bunlar? Ee, bir kere e, kızımın Zeynep'in okulu uzaktan eğitime geçti.
Hı hı.
Dolayısıyla e, ona destek olmaya çalışıyorum. Ee, tabii ki bazen benim de kafam karışıyor. Ee, çok uzun olmuş ortaokuldan sonra <laughs> benim için.
<laughs>
Ee, dolayısıyla hani bir sürü e, soruları cevaplamaya çalışıyorum. Ee, onun dışında tabii ki yemek, temizlik, ütü, çamaşır, e, dışarıdan gelen e, bütün malzemenin e, dezenfektasyonu falan her şeyi benim üstümde. Dolayısıyla
Bunlardan yardım alıyordun değil mi eskiden? Mesela yemek konusunda, temizlik konusunda sana yardımcı olan ya da e, kızının e, çalışmaları ile ilgili yardımcı olan bir sürü alan vardı değil mi?
kesinlikle yani hem e, haftada iki gün e, yardıma gelen bir e, hanım vardı eve. E, onun dışında annem destek oluyordu. Şimdi annem e, başka bir şehirde altmış beş yaş üstü olduğu için o da evde kapalı.
Hı hı.
Dolayısıyla bütün bunların hepsi de birçok e, kadın gibi e, benim üstüme kaldı. Ama yine de şunu söylemem gerekiyor. Biz şanslı bir kesimiz.
Hı hı.
Ee, en azından evde bunları rahat bir şekilde yapabilecek bir e, şey, hani koşula sahibiz. E, bu açıdan hani kendimi şanslı gruptan e, sayıyorum. Senin nasıl geçiyor bugünler?
Benim nasıl geçiyor? Aslında çok benzer. Ee, seninle çok benzer. Benim ben de yardım alıyordum birçok konuda. Çünkü çok yoğun bir çalışma e, ortamım vardı. Kedilerimle geçiyor. Birisi taş düşürdü. Bu elli günde bir iki kere falan veterinere gittim sadece. E, İşimi şöyle yapıyorum. İşte ö- tamamlanması gereken öykülerim vardı. Onlara çok mutluyum. Onları tamamlamak üzereyim. Okuyorum, yazıyorum. Fakat şeyi fark ettim ki ben son on beş yıldır hiç oturmuyorum. Yani ben boşluklarda da atıyorum. Ata binmeyi öğreniyorsun, eskrimi öğreniyorsun. Hep bir harekete dayalı. İşim de bunu gerektiriyor. Ee, belimde sinir sıkışması oldu. Çünkü bir saat spor yapıyorum ama gerisinde hep daha hiç vücudumun alışık olmadığı bir pozisyondayım evde. Ee, bir o çok e, zorluydu ve şeyden e, görüntülü konuşarak fizyoterapistimle e, şey yaptım, kendimi e, düzenlemeye çalıştım. Sana bir şey soracağım. Şimdi ben de yemek yapıyorum, ben de temizlik yapıyorum, ben de ütü yapıyorum, e, kedilerle ben ilgileniyorum. E, e, daha evvel yardım aldığım bütün alanları e, benim iş gücüm kaplamış durumda. Şimdi biz buna ev içi görünmez emek diyorduk, değil mi? Görünmez emek. Biz ikimiz belki şanslı kesimi temsil ediyoruz ama e, kadınlar açısından baktığımızda e, hiçbir yardım almıyor. Ne teyzeden, ne anneanneden, babaanneden, komşudan. E, sosyolojide hani bu bana yolladığın e, Ezgi Başaran'ın yaptığı e, şeyden röportajda okudum. E, orada diyor ki sosyolojide çok basit bir kural vardır. Sistem düzgün ve dengeli biçimde işlediğinde hiç fark etmezsiniz. Siz o sistemin nasıl işlediğini bile fark etmezsiniz. Çünkü sistem kuruludur ve devam ediyordur. Düşünmezsiniz bile üstüne. Ama işte salgınlar, felaketler, savaş e, durumunda sistem bozulduğunda, sistem tedavülden kalktığında başka bir sosyolojik ortamın içine de kalırsınız. Çünkü yasalar dahil herkes her şey şekil değiştirir. Bütün kurallar şekil değiştirir. Daha evvel bir bilim kurgunun içinde bulabilirsiniz kendinizi. Nitekim şu anda yaşadığımız şey o. Sistem şekil değiştirdi ve kural değiştirdi. Biz de her, özellikle ben de geçen gün bir video çektim. Evde kal dedik. Evet, evde kal dedik. Çok e, önemli bir şey bu. Çünkü virüsün hareket ettiğini bize anlattılar. Sen ne kadar gezersen virüs o kadar geziyor. Bunu hepimiz idrak ettik, anladık. Peki evde kal bütün kadınlar için Aynı şekilde mi cereyan ediyor yani sonuçları?
Ee, güzel bir soru e, gerçekten. Biraz önce bahsettiğin e, Ezgi Başaran'ın e, Profesör Doktor Deniz Kandiyoti ile yaptığı e, söyleşidendi.
Evet.
E, gerçekten çok güzel bir söyleşi. Mutlaka okunması e, ve dinlenmesi gerektiğini düşünüyorum.
Hı hı.
E, hayır, ne yazık ki e, bu söylediğin kriz anlarında kadınlar ve erkekler, farklı gruplar, farklı sosyal gruplar, ekonomi, sosyoekonomik düzeyi farklı gruplar birbirinden farklı şekillerde etkileniyorlar. Hani bir başında hepimiz aynı gemideyiz, aynı gemideyiz diyoruz, diyorduk ya, hani deniyordu ya.
Hı hı.
Aslında evet, bir taraftan aynı gemideyiz, Covid on dokuz gemisindeyiz ama o geminin farklı kamaralarındayız ne yazık ki. Dolayısıyla o Evet, evet, çok net bir şekilde görünüyor.
Çok ayan beyan görünür onlarda artık, değil mi?
Burada belki hani iki e, konu üzerinde durmak lazım. Bir tanesi evde kalıyoruz. Peki kadınlar e, evde ne yaşıyorlar? Hem şiddet açısından konuşmamız gerekiyor.
Evet.
E, hem de aslında o biraz önce senin de söylediğin görünmez emeğin e, ne hale geldiği üzerinden e, konuşmak gerekiyor. Şiddet meselesi çok yakıcı. Çok kısa bir süre önce hemen evlere aslında girmeden çok kısa bir süre önce Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Guterres'in bir açıklaması vardı. Şunu diyordu: ne yazık ki evlerin içinde bir barış tesis etmemiz gerekiyor. Çünkü evlerin içinde ciddi bir şekilde problem var. Herkes artık evin içinde ve birçok problemden dolayı daha önce de yaşadığımız aile içi şiddet konusu vakaları daha da artış gösterdi. Bunun için evde bir barışa gitmemiz gerekiyor diyordu.
Hı hı.
Belki çok kısa hani durum ne ondan bahsetmek lazım.
Evet.
Ben de onun notlarını aldım. Hani şöyle önüme koyup bir yanlışlık yapmak istemiyorum.
Bende de var bir sürü. <laughs> Her yere saçtım.
<laughs> Karşılıklı o notları. Ya şimdi şöyle, e, karantina uygulaması başladığından itibaren birçok, dünyanın birçok yerinde, sadece Türkiye için konuşmuyoruz burada, e, ne yazık ki istismarcı eşler e, kadınlarla aynı evin içinde, aynı mekana kısılmış durumda. E, Mart ayından itibaren şöyle istatistikler var e, elimizde. Mesela on yedi Mart itibariyle Fransa'da aile içi şiddet yüzde otuz artmış.
Başka bir kıtaya gidelim. Arjantin'e yirmi Mart'tan itibaren eve girmiş Arjantinliler ve şiddet vakalarında yüzde yirmi beş artış var. Singapur'a gidelim, Asya'ya yüzde otuz üç artış var. İşte Kanada, Almanya, İspanya, İngiltere, Amerika Birleşik Devletleri'ne falan baktığımızda mesela sığınma evlerine e, talep çok ciddi şekilde e, artmış.
Başvuru.
E, şöyle deniyor, mesela İngiltere'de, e, İngiltere'nin en büyük e, şiddetle ilgili destek, kadına yönelik şiddetle ilgili destek veren kuruluşu e, şey demiş, bize gelen aramalar yüzde yedi yüz arttı.
O inanılmaz.
Yani bu hani korkunç bir rakam gerçekten.
İngiltere'den bahsediyoruz bir de. Orada bu tip sesin az çıktığı, hani istatistiki olarak daha az gördüğümüz bir yerden bahsediyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı, hı. Ee, ya aslında şöyle bir şey, biz hep söylüyoruz e, çalışmalarımızda, herhangi bir kriz döneminde, bu savaş olur, şu anda içinde bulunduğumuz gibi bir salgın olabilir, e, afet, başka tür bir afet olabilir, deprem olabilir, kadına yönelik şiddet her zaman artıyor.
Evet.
E, bu bilgi dahilinde peki Türkiye'ye bakalım. Türkiye'de durum ne? Şimdi Türkiye'de e, Mart ayı ile ilgili e, bazı istatistikler var. E, hem sivil toplum kuruluşları hem de devlet kuruluşlarının istatistikleri var. Sivil toplum kuruluşlarına çok ciddi şekilde vaka e, gidiyor, artmış durumda.
Hı hı.
Ee, örneğin e, Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu aynı zamanda bir hattı da var. E, birazdan telefonlarını
Evet, onları soracağım birazdan.
evet vereceğiz. E, diyor ki fiziksel şiddet yüzde seksen arttı. E, Mart iki bin dokuzla Mart iki bin yirmi e, bize gelen telefon e, sayılarını karşılaştırdığımızda. Şimdi devlet e, istatistiklerine baktığımızda orada biraz düşüş görüyoruz.
İnanılmaz.
Ama buradaki düşüş de şöyle bir şeyden kaynaklanıyor. Ne yazık ki istismarcıyla aynı evin içinde olduğunuz zaman başvuru mekanizmalarına ulaşmanız e, zorlaşıyor.
Zorlaşıyor.
Hı hı.
Peki niye erkeklerle kadınlar e, eş, farklı biçimde etkileniyor?
E,
Mesela kadınlar her zaman daha kırılgan e, gruba giriyor. Neden?
aslında bunun nedeni e, normal zamanda da hep e, konuştuğumuz şey toplumsal cinsiyet eşitsizliği. Yani kadınlara ve erkeklere toplumsal yapı içinde e, verilen bazı roller ve e, sorumluluklar var. E, Bu roller ve sorumluluklar ne yazık ki e, eşitsiz bir şekilde dağıtılmış durumda.
Hı hı.
E, Ve bunların çok verili, mutlaka hani erkeklerin yapacağı işler, kadınların yapacağı işler diye çok verili e, ortaya konduğu e, biliniyor. Aslında böyle bir şey yok. Bunun böyle olmadığında
Doğduğumuz andan itibaren.
Pembe rengin kıza verilmesi, mavi rengin erkeğe verilmesi, daha akıllı uslu diye tırnak içinde adledilen şey alanların erkeğe verilmesi, kızlara daha pamuk prenses yemek yap, şunu yap, bunu yap denilip hani topluma e, iştirak etme e, şeyinin e, baltalanması ve engellenmesi.
Bunun da gibi
Yani bu doğduğumuz andan itibaren aslında şekillenen, böyle dönemlerde görünür olan bir durum.
çok daha görünür olan, çok haklısın. Ee, küçücük bir örnek. Şimdi e, bizlerin aslında e, en çok korktuğu şeylerden bir tanesi Covid sonrası dönem.
Evet.
Çünkü e, bütün dünyada ekonomi ciddi anlamda sarsılmış durumda ve ekonominin kötüleştiği dönemlerde aile içi şiddetin arttığını biliyoruz. Bunun en temel nedenlerinden bir tanesi biraz önce konuştuğumuz toplumsal cinsiyet rollerinde erkeğe para kazanması gereken kişi rolünün verilmesinden dolayı erkek para kazanamamaya başlayınca bu sefer bütün o e, problemler aslında şiddet olarak evin içine dönüyor.
Hı hı.
Bu da aslında hani toplumsal cinsiyet eşitsizliğinin çok hani görünür kılındığı noktalardan bir tanesi.
Evet.
E, dolayısıyla Covid sonrası da çok ciddi e, aslında problemler bizi bekliyor. Ama e, şunu söylemem gerekiyor, bu dönemde hem devlet hem sivil toplum kuruluşları, belediyeler, barolar Türkiye'de çeşitli çalışmalar yapıyorlar. Özellikle kadına yönelik şiddetle ilgili. Ee, belki biraz hatlardan bahsetmek e, iyi olabilir.
Evet.
Ee, senin de aslında e, evlere girdiğimiz ilk hafta içinde hazırladığın bir video vardı. Hatları e, aslında e, herkese söylediğin, anlattığın bir e, video vardı.
Anlat.
Ee, şöyle, devletin e, birkaç tane önemli hattı var. Alo yüz seksen üç, e, Aile Bakanlığı'nın e, sosyal hizmet hattı, e, sosyal destek hattı Alo yüz seksen üç.
Hı hı.
E, burada e, aile içi şiddetle ilgili başvuru yapılabiliyor. Bunun yanında Alo yüz elli beş polis, Alo yüz elli altı jandarma.
Polisler. Hı hı.
E, bunlar iki önemli hat. E, mutlaka hani başvurulduğu zaman polisin ve jandarmanın ulaştığı hatlar. Bunun dışında e, sivil toplum kuruluşlarının e, şeyleri var. Hem hatları var, hem danışma merkezleri var. E, ne yazık ki sığınma evleri yok e, bütçe meselesinden dolayı ama danışma merkezlerinden e, online e, destek verebiliyorlar. E, hemen üç tane hattan bahsedelim. E, bir tanesi Türkiye Kadın Dernekleri Federasyonu'nun Aile İçi Şiddet Acil Yardım Hattı.
Hı hı.
E, sıfır beş yüz kırk dokuz altı yüz elli altı doksan altı doksan altı e, numaralarından biri.
sıfır iki yüz on iki altı yüz elli altı doksan altı doksan altı numaralarından ikincisi. Bunlar bütün Türkiye'ye destek veriyor. Mor Çatı, belki de adını en çok bildiğimiz kadına yönelik şiddetle mücadele konusunda çalışan dernek sıfır beş yüz elli üç dört yüz sekiz on dokuz doksan. Ee, bir de Bursa'da çalışan ama yine Türkiye'ye yedi yirmi dört destek veren Mor Salkım Derneği var. sıfır beş yüz otuz bir sıfır otuz üç seksen sekiz kırk dört. Bunun dışında, bu derneklerin dışında Türkiye'nin çeşitli yerlerinde sivil toplum kuruluşları hem telefonlarla hem destek e, şeyleriyle, mekanizmalarıyla ellerinden geldiğince destek vermeye çalışıyor. Bu arada belediyelerin e, bazıları çok hızlı bir şekilde sığınma evi açtılar, danışma merkezi açtılar.
Evet.
E, buralara da e, kendi bulunduğunuz ilde e, başvuru yapabilirsiniz. Bir küçük ve son e, şey daha söyleyeyim. Ankara Barosu'nun e, Gelincik merkezi var. Ee, Ankara Barosu'nun ama bütün Türkiye'ye hizmet veriyor yine hukuki destek anlamında dört yüz kırk dört kırk üç sıfır altı.
Bunlar yedi yirmi dört aranılacak telefon numaraları değil mi Meltem? Hatırlatalım bunu.
Ee, Mor Çatı şu anda yedi yirmi dört çalışamıyor ee, ama e, hafta içinde mesai saatleri içinde ulaşılabiliyor. Geri kalanların hepsi yedi yirmi dört çalışıyor.
Hı hı. Bir de Meltem, sana bir şey soracağım. Şimdi çok fazla işten çıkarılan insan da oldu.
Hı hı.
Kadın ve erkek. Ama düşük e, ücretle çalıştıranların çoğu zaten yasal hakları olmayanlar, onlar sümen altı edilen, e, sağlık güvencesine dahil edilmeyen, o kırılgan grup da maalesef yine öznesi kadın. İstatistikler bunu gösteriyor. Ne yapmalı kadınlar?
Ee, çok haklısın. Ee, Covid on dokuz e, kadın hakları için e, şiddetin yanı sıra, biraz önce konuştuğumuz şiddet meselesinin yanı sıra e, çok önemli başka bir tehdidi de içeriyor. E, ekonomik kriz, e, ekonomik e, problemler.
Evet.
Derin bir ekonomik krizin aslında e, yüzü e, bize görünmeye başladı. Bu yüzde kadın. E, Aslında dünyada yoksulların, yani Covid öncesinden bahsediyorum, zaten yüzde yetmişini kadınlar oluşturuyordu. Şimdi Covid'le birlikte, bu pandemiyle birlikte yine en çok etkilenecek olan kadınlar, tam da senin söylediğin gibi aslında düşük ücretle çalışıyorlardı ve güvencesiz çalışıyorlardı. Türkiye'ye baktığımızda Covid'den özellikle daha böyle orta düzey ve küçük işletmeler çok zarar gördü ve buralarda çalışan çok fazla kadın vardı.
Evet.
Onlar ciddi şekilde zarar gördü. İ L O şöyle diyor, Uluslararası Çalışma Örgütü, Nisan ve Mayıs ayında, yani şu anda içinde bulunduğumuz zamanda dünya genelinde iki yüz milyonluk bir istihdam kaybı yaşanacak ve bu kaybın çok büyük bir kısmı yine e, kadınları vuracak. Kadınlar ne yapmalı? E, valla e, şöyle söyleyeyim, çeşitli politikalar var aslında e, Covid öncesi e, kadınların istihdama katılması için e, yapılan. E, işte vergilerin hani az e, verilmesi, bazı e, geciktirilmesi, daha çok kadın ve genç çalıştırılması vesaire konusunda e, Covid sonrası da bu tür e, aslında devletin ve özel sektörün bazı hani destek mekanizmalarını devreye sokması gerekiyor. E, çünkü e, birçok sadece kadının e, aslında çalıştığı aile var. E, hayatta kalabilmek için, ayakta kalabilmek için e, kadınlara bu anlamda destek verilmesi gerekiyor.
Hı hı.
E, çünkü bir taraftan da e, şöyle söyleyeyim, yani biraz önce senin söylediğin gibi hani bütün yük e, aslında şu anda kadınların üstünde. Covid öncesi kadınların ve erkeklerin e, yüküne, ev içi ev dışı yüküne baktığımız zaman kadınlar erkeklerden üç kat daha fazla çalışıyorlardı. Şimdi de aynı şey geçerli ama
Çünkü öğretmen oldular, temizlikçi oldular, kendi işlerini yapıyorlar. Ya bankada çalıştığını düşünelim. Belli bir saate kadar yani sistem kendini, çalışma sistemi eve taşıdı. Güzel, o sistemi devam ettirebilmek için. Ama eve taşıdığında bütün işte çocuk bir spor kulübüne gidiyorsa gitmiyor. Okula gidiyorsa gitmiyor. Ee, eve bir yardımcı geliyorsa gelmiyor. Anneanne eve giriyorsa olmuyor. Bütün bunlar kadına eklemlendi. Bir şey fark ettim Meltem. Hem arkadaşlarımdan duyuyorum, eşi olanlardan, erkek arkadaşı olanlardan ya da e, alışverişe gittiğimde görüyorum. Erkekler çok fazla sırada ve alışveriş yapıyorlar. Fakat e, mesela Google'dan ıspanağı gösteriyor. E, işte bunu istiyorum diyor. Hani yeşil olanı diğerleriyle ayırt etmiyor. Yani bunu şey yapmak için söylemiyorum. Öyle bir pratiği olmamış. Hani yardım etmeye çalışıyor ama öyle bir pratiği olmamış ya da e, sen bir şey yollamıştın bana, çok güzel resimlerle anlatılmış, kişilerin yaşadığı istatistik haline gelmiş şeyler vardı, veriler trajik komik artık. Şey diyor işte bebeği olan biri, ya sevgilim o bulaşık makinesini uyumadan boşaltır mısın diyor, bebeği uyutmaya gidiyor. İçinde bir şey pardon, içindeki biberonu çıkarır mısın diyor. Ve uyandığımda bakıyorum ki diyor içinden sadece biberonu çıkarmış. Hani makineyi de boşaltabilir. Yani aslında E, erkeklere de bunu söylediğinde, mesela bir kız arkadaşım onu söyledi. Erkek arkadaşım o kadar yardımcı ki ama fark etti ki kafasının içinde sınırlar var. Yani o hani biberonu çıkarıp makineyi çıkarmamak gibi. Bu öğret, aa evet hakikaten deyip hani masadaki bilmem neyi toplar mısın deyip sadece o dediğini toplayıp hani kadın bir, bir ajandayı da yönetmek zorunda ya aslında. Yani bütün işte tuz, tuzluğun yeri nerede? Bir mesai konusu. Masa örtüsünün yeri nerede? Hepsi onun mesai konusu. Onu oraya koymak, çocuğu işte aşıya götürmek, bilmem neyi yapmak. O ajandayı tutan da kadındı, uygulayan da kadındı. Sadece uygularken bazı araçları vardı ona yardım eden. Onlar da yok artık. Ajandayı uygulayan da kendisi de bir de işi var. Yani hakikaten durum biraz e, zor, farkındalık yaratmak gerekiyor belki. Çünkü çok kibar beyefendiler de var. Bazen diyorlar hep bir şiddet uyguluyoruz. Hayır, öğretilmiş bilgiler e, farkındalık yaratıldığında aa hakikaten ya hiç farkında değilmişim diyen çok kibar, e, farkındalıkla e, belli bir aşamaya getirecek erkekler de var kuşkusuz.
Ee, Songül, çok güzel bir şey söyledin. Aslında bu bir fırsat. Ee, her zaman çok olumsuz taraftan bakıp e, olumsuzlukları söyleme eğilimindeyiz. Ee, ama bu olumsuzluklardan mutlaka fırsatları da görmemiz gerekiyor.
Kesinlikle.
Çok güzel örnekler verdin. Ee, benim de bir, hem gözlemlediğim hem dinlediğim, özellikle market alışverişi yaparken e, erkekleri gözlemliyorum. E, bir kısmı, hepsi için söyleyemem ama bir kısmı öyle bu pratikten uzaklar ki sanki e, şey e, gözlerine far tutulmuş e, tavşan gibiler diyorum ben ona. E, mesela kasapla şöyle bir konuşma geçiyordu bir e, erkeğin arasında. Ya ben köfte yapacağım ama hani nasıl bir şey almam, hangi etten almam gerekiyor? E, belli ki şimdiye kadar hiç böyle bir pratiği olmamış ama bunları biz fırsat olarak görmemiz gerekiyor.
Evet.
Erkekler e, aslında e, e, bu tür konularda hani destek olabiliyorlar. E, öğrendikleri zaman da destek olmaktan çok da hoşlanıyorlar bir taraftan. Sadece senin söylediğin gibi e, bazı şeyleri birlikte yapıla, e, yapabileceğimizi e, göstermemiz gerekiyor. E, çünkü gerçekten evin içindeki yük e, korkunç artmış durumda ve tek başına e, hele böyle bir iki tane çocuk varsa evin içinde e, bir kadının onun altından kalkar, kalkmaz değil. Ama e, hani çok uzun vadede bunun e, sonuçları çok da hani olumlu olmayabilir. Onun için ben erkekler için de e, bir fırsat olduğunu düşünüyorum bunun. E, aslında birlikte çalışmak, birlikte o hayatı e, götürebilmenin ne kadar e, muhteşem bir şey olduğunu böylece görebilecekler diye düşünüyorum. Bu aradaki ilişkiyi, iletişimi de e, arttıracak e, şiddet bir iletişim türü ne yazık ki.
Evet. Kuvvetlendirecek.
Ve o iletişim türünü ancak başka türlü bir, daha olumlu bir iletişim türüyle e, yer değiştirdiğimizde yok edebiliriz diye düşünüyorum.
Evet. Merak edilen e, sorulardı bunlar. Çok güzel cevapladın bunları. Hakikaten sıra dışı bir dönemden geçiyoruz. İnsanlığın bir tartıya konulduğu, aslına bakarsan erkek, kadın e, değil canlıların e, vicdanının tartıya konulduğu bir dönem. Hani bugün daha bir şey izledim. İnsanlar kovid on dokuz şeyiyle e, istatistikler acayip, hayvanlarını sokağa atmışlar. Çok insan, barınaklar dolu. Dolayısıyla da burada yine sorgulanması gereken vicdan, hep en kırılgan gruplar, senin de söylediğin gibi kadınlar, hayvanlar, mülteciler, L G B T bireyler, topluluklar hep etkileniyor en çok. Ee, bugün de biz kadına yönelik şiddetle ilgili çok güzel adresler, e, yollar çizdin bize. Çok teşekkür ederiz.
Ben <laughs> ben teşekkür ederim.
Ee,
Ee, gerçekten hani benim de çok e, zevkle e, sürdürdüğüm bir e, konuşma oldu. Aslında hani soru cevap olmadı. Çok güzel e, muhabbet ettik. Teşekkür ederim.
ben teşekkür ederim. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
<laughs>